Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Arkadaşlar geçtiğimiz derste bir matbu metin okumuştuk. Matbu metin okumaları önemli. Neden önemli? Önce onu söyleyeyim. Arkasından e, bence devam ederiz. Arkadaşlar matbu metin e, öncelikle kelime hazinemizi geliştirme yönünde, yolunda atılan önemli bir adımdır. O yüzden hani bazı kardeşlerimiz ya bu matbu metinmiş deyip geçebiliyorlar. Ama lütfen e, matbu metini hafife almayalım. O yüzden matbu metini mutlaka e, takip edelim. Böyle olduğu takdirde sosyalizmi mücerret kaziyeler sistemi şeklinde ilmi bir nazariyeler mecmuası gibi tetkik. Mecmua arkadaşlar dergi demek ama genelde ansiklopedi iç, içinde mecmua kullanılır. İlmi bir mecmua da geniş yani şumullü demek. Mecmuası gibi tetkik arkadaşlar tef'il babındadır. Dakik kelimesinden tef'il ve bir nazariye gibi münakaşa etmek, münakaşa da müfaale babındandır arkadaşlar. Karşılıklı yapılan genelde işler için kullanılır. Münakaşa etmek, onu en az kıymet ve menfaat arz, arz eden cephesinden görmek ve göstermek demektir. İçtimaiyatın, asla arkadaşlar içtimaiyat sosyal bilimciler diyelim, sosyologlar diyelim ya da sosyal bilimlerin tamamına biz içtimaiyat diyelim. İçtimaiyatın ne olması lazım geldiğini içtimaiyat usullerinin yani sosyolojinin diyelim, sosyal bilimlerinin betaetini yani yavaşlığını en mahdut yani en sınırlı meseleleri bile halletmek, halletmek için ne kadar uzun, ne kadar uzun tetkikata. Arkadaşlar tetkik kelimesini çoğul yapmak için bakın bu tetkik kelimesi bir elif bir de t getirirsek bu çoğulur. Tetkikat, tetkikler, incelemeler yani anlamında. Tetkikata ihtiyaç olduğu, bu iftial babında arkadaşlar, olduğunu bilen bir kimse bu acele tarz halleri Ve bu kadar basit bir surette, bu kadar basit bir surette inşa edilmiş olan, if'al babında arkadaşlar bu, inşa edilmiş olan bu vasi, vasi ismi faildir. Yani geniş, geniş olan. İsmi fail arkadaşlar fiili yapan şeydir. Katil fiilini yapan katildir mesela. Geniş olma işini yapan da genişleyen. Bu vasi meslekleri merak edemez. İstimal kelimesi istifal babındadır. Kullanma anlamında arkadaşlar. İstimal edilen, istim, yani kullanılan anlamında, istimal edilen vasıtaların, istimal edilen vasıtaların, evet arkadaşlar, istimal edilen vasıtaların basitliği ile neticelerin vüs'ati yani genişliği. Arkadaşlar vesa'a genişle, genişlediydi. E, bu anlamda vesa'a. Oradan az önce bakın vasi kelimesini bulduk. Şimdi de vüs'ati bulduk. Bol bol kelime türetiliyor burada. Bunun altını çizelim. Basitliği ile neticelerin vüs'ati aynı kök, yani vesa'a, yani e, kök harfler neler? Vav, sin, ayın, vav, sin, ayın. Bunlar kök harfler, aynı kökten gelen kelimeler bunlar. Bunun altını çizelim. Arasındaki mesafe göze çarpıyor. Evet arkadaşlar, istihfaf kelimesi haffe kelimesinden istifal kalıbına aktarılmış, hafife alma demek. Haffe hafifledi anlamında. İstihfaf da hafife alma. İstihfafa mütemayil bulunuyor. Fakat sosyalizm, sosyalizm büsbütün başka bir başka bir cihetten tetkik. Bakın dersin başında söylemiştik. Tetkik ne güzel bir kelime. Ne kadar çok çıkıyor. Tetkik edilebilir.
Sosyalizm içtimai, yani içtimai toplumsal demek arkadaşlar. Vakıaların ilmi bir ifadesi olmakla beraber, ne kadar güzel ifade etmiş arkadaşlar. Sosyalizm içtimai vakıaların ilmi bir ifadesi olmakla beraber. Muhteşem bir ifade, bence ifade, her kim yazmışsa bunu. Bizzat içtimai bir hadise, yani bu diyor ilmi bir izahtır ama diyor yani toplumsal olayların, ama bizzat ilmi bir hadise hem de fevkalade mühim bir hadisedir. Bir ilmin eseri değildir. Yani bir ilmin eseri değil. Peki ya nedir? Sosyolojik olaylardır. Yani bir ilmin eseri değildir. Fakat bir ilim mevzuudur. Fakat bir ilmin mevzuuymuş arkadaşlar. İlim sosyalizm ile hazır yapılmış. Hazır da ismi faildir arkadaşlar. Hazır olan anlamında. Şu veya bu kaziyeyi ondan istiane, istiane yardım istemek demek arkadaşlar. İstiane etmek için meşgul olmaz. Sosyalizmi tanımak, ne olduğunu, nereden zuhur ettiğini, nereye mütemayil olduğunu öğrenmek için meşgul olur. Sosyalizmin bu noktayı nazardan tetkiki, incelenmesi arkadaşlar, ne kadar çok geçti bu tetkik kelimesi yahu. Ne kadar önemli demek ki arkadaşlar. Bu kelimeye bir tik atalım. İki sebepten dolayı faydalıdır. Evvela, ula şeklinde de okunabilir ama burası evvela arkadaşlar. Ya da evvelen şeklinde okunabilir ama evvela diyoruz. Kendisini, tabi arkadaşlar geçtiğimiz derste vecedenin bulmak olduğunu söylemiştim. Oradan türetilmiş bir kelime. Vücuda getirmiş olan içtimai ahvali. Ahval kelimesi arkadaşlar şar, e, hal kelimesinin çoğuludur. İçtimai ahvali anlamamıza yardım edebilir.
Zira sosyalizm bu halattan, ahval kelimesinin çoğulu hal, e, ahval kelimesinin tekili haldi arkadaşlar. Hal ahvalin tekiliydi. E, ahval halin çoğuluydu. Bakın bir hal, halat daha geldi. Halattan, hal kelimesinin bir çoğulu daha. Hal çoğulu halat. Haller. Peki bu hal nasıl çoğul yapılmış? Arkadaşlar bu cemi müennes çoğuldur. Elif T getirilirse kelimenin sonuna bu cemi müennes e, çoğul olur. Ama az önceki kırık çoğuldu. Ahval kelimesi kırık çoğuldu. Ama burada biz düzenli bir çoğul gördük. Bu halattan sadır ismi fail yine olduğu için onları kendi tarzına göre, bakın ifal kalıbından bir kelime, hem ızhar ifalden işte, hem ifade ifade eder ve bu suretle de bu ahvale, bakın yine ahval hal kelimesinin çoğuludur. Bu ahvale erişmek vasıtasını bize ihzar eder. İf'al kalıbından arkadaşlar ihzar, ihzar eder. Ef'ale yuf'ilu if'al arkadaşlar kalıbımız. Altını çiziyorum. Ef'ale yuf'ilu if'al, oradan ihzar bakın. Ahdara yahdaru ihdaran. Maksadımız sosyalizm. Bu içtimai halatı sıhhatle inikas ettirir demek değildir. Bilakis, yani bu işin tam tersine, bilakis yukarıda yukarıda sosyalizm sebeplerden dolayı bu ahvali gayri ihtiyari olarak tahrif ettikten ettiğinden özür diliyorum. Tahrif ettiğinden bunların gayri sadık bir ifadesi, doğru olmayan yani bir ifadesi. Tabi şurada bu nereden alınmış? Edebiyat Fakültesi Mecmuası üçüncü ciltmiş arkadaşlar. Bunun da altını çizelim ve diğer sayfaya geçiyoruz. Diğer sayfada cümleyi bitirelim ve bitirelim. yüz altmış altı sosyalizm nedir arkadaşlar? Hemen cümlemizi biz e, tamamlayalım. Başka bir paragrafa nerede geçiyor? O uzun bir paragraf. O zaman sadece cümleyi bitirelim. Olduğundan emin olabiliriz dedik ve yüz altmış altının başında kaldık. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.